Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün M yirmi dört versus videosu gelecek. Telefon çok kasıyor. O yüzden uzun zamandır video çekemiyorum. Telefon bayağı kastığı için arkadaşlar. İnşallah yeni cihaza geçeceğim. Böyle arada bir video çekeceğim artık. Çünkü telefon acayip kasıyor. Bak gördünüz mü mesela? Çok donmalar oluyor. O yüzden çok video çekemiyorum. Bayağı F P S düşü-, düşüşleri de oluyor. Mesela ben altmış F P S oynuyorum. Ama ekran kaydı alınca F P S otuza yirmi beşe düşüyor, on beşe düşüyor. Bayağı bir düşü, F P S düşüşü yaşıyoruz yani. Ekran kaydı alınca. Bugün karşımızda e, uzun zamandır V S, onunla V S atmadığımız e, bir tane tak-, abonemiz var. Uy. Bir tane abonemiz var. Siz de benimle V S atmak istiyorsanız bu videonun yorumlarına I D'nizi bırakın. Beraber rank kasarız. V S atarız. Uy. Bir şey deneyeceğim. Hadi be. Bak. Oldu mu böyle? Oldu mu böyle Türkiye'cim?
Alo.
Uy, o neydi?
Ne yaparsın?
Durun. Bir şeyler deneyeceğim. Ama kaçma ya. Arkadaşlar yine çok kaçan kardeşimiz. Kardeşim, eğer bu videoyu izliyorsan şu an seninle V S attığım kardeşim, çok pusuyorsun bu arada. Onu diyeyim. Acayip pusuyorsun. Böyle olmuyor. Çok kaçma. Hadi be, gözleniyordum. Helal olsun. Tava atmayacağım.
Hadi be. İnce pik yapamadık orada biliyor musun? Hadi. Bak göz atacağım zaman geliyor vuruyor abi. Göz atamıyorum o yüzden. O yüzden. Bak göz atıyorum ya. Gördünüz mü? O yüzden göz atmıyorum. Bak. Bak kardeşimize bak. Bak bunu kimseye yapmam. Hadi be. Bak. Yakışıyor mu sana? Kardeşim dolanıp arkalamak yakışıyor mu ya? O vuruş benden sana gelsin. Nasıl yemedi? Kaçma ya. Arkadaşlar böyle bak pusmayın işte. Böyle kaçmayın. V S'lerde. Çünkü bazı arkadaşlar var. Böyle kaçıyorlar. Arkadaşlar böyle kaçarak oyun oynanmaz ki. Oyun eğlencesine atıyoruz. Oy! Gel sen buraya. Gel sen buraya aslan parçası. Hayır kaçma ya. Bilerek kaçtı. At. Bak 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 bak. Ya tam kafasının üstüne vuruyorum her zaman ya. Gel. İnce pik derler buna. İnce pik. Nereden biliyor? Yedi de koruması var. Hadi.
Arkadaşlar bazı yorumlarda gelmiş. Neden rank videoları falan çekmiyorsun? Arkadaşlar ben rank videosu çekmek çok istiyorum. Ama işte rank videosu çekmek istiyorum ama telefon ne yazık ki telefonum şey yapmıyor. İzin vermiyor. Telefonum çok kasıyor. Onu nasıl yemedin? Ama kardeşim pusma yani orada sen de ya. Adam akıllı oyna. Basmıyor ki. Telefon o kadar kasıyor ki ateş etme butonuna basmıyor. Ha, son sayı tava gelsin mi? Dur son sayı tava deneyeceğim. Kaçma be, tam yiyecekti. Kardeşim bak. Tavanın ucunu gör gördüğünde direkt hemen kaçıyor. Hmm, hop. Az kalsın yiyordu ha. Az kalsın biz de yiyorduk. Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Abo. <gasps> Yedi. Kaçma lan, gel lan buraya. Gel lan buraya. Yat lan aşağı. Neyse videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. İyi seyirler.